3, 2, 1, kayıt. Evet, başladı. Şimdi bu videomda nasıl banner resmini değiştireceğimizi göstereceğim. Şimdi ilk profil resminizi düzenleyine tıklıyorsunuz. Buradan bir YouTube Studio açılıyor. Bunları kapatayım. Buradan video filigranı falan koyabiliyoruz. Hepsini göstereceğim. Burada profil resmini değiştirmek çok kolay zaten. Kare bir resim buluyorsunuz. Şimdi banner resmi için 2048'e 1152 piksel çözünürlüğünde bir resim kullanmanız gerekiyor. Onu da PowerPoint, Word'de gibi kullanabiliyorsunuz. Şuradan değiştir, ekleye basıyorsunuz. Buradan fotoğraf. Bendeki fotoğraflar pek şey olmuyor. Resimler. Şimdi burada var. Burada var bir tane. Aç dedim. Böyle en az diyor ama bunu yapmamalısınız. Siz 2048'e kaç o? 1152 piksel çözünürlüğünde kullanıyorsunuz. Yine de bir tane deneyelim. Şimdi. Hangisi büyük çıktı? Şuna bakalım bir. Böyle bir şey çıkıyor. Onu da zaten benim söylediğim gibi 2048'e 1152 piksel çözünürlüğünde bir resim kullanıyorsunuz. Şimdi ben video filigranı koyacağım. Şunu da kaldırayım. Evet. Şimdi burada yükleye basıyorsunuz ve abone ol resmi bulalım. Google'a hemen abone ol yazarız. Aa, ben yazmıştım zaten. Evet, şuradan görsellere tıklayalım. En çok kullanılan şu resim. Ama ben bunu istemiyorum. Şurada yastık gibi subscribe oluyor. Ben şunu seviyorum en çok. Evet, şimdi bunu farklı kaydediyoruz. Resmi farklı kaydete tıklıyoruz. Kaydet diyoruz. Kaydetti şimdi resmi. Sonra bu sekmeyi işaretliyoruz ve yükle diyoruz. Buradan abone olumuzu yapalım. İsterseniz PowerPoint'te, Word'de falan kendiniz abone ol yapabilirsiniz. Burada resimlerde galiba. Hatta indirilenlerde.
Şurada iki ben zaten yüklemiştim. Bir tanesini sileyim. Evet, şuna basıyorum. Böyle görünümünü ayarlıyorsunuz. Bitti diyelim. Evet, böyle. Burada videonun sonu özel başlangıç zamanı ya da tüm videoyu seçebiliyorsunuz. Ben tüm videoyu seçiyorum. Ve yayınla diyoruz. Şuradan. Bu videom kısa oldu. Şuradan kanala git diyebiliyorsunuz. Ama ben YouTube'u yüklemiştim zaten. Gerek yok onun için. Böyle. Sonra buradan F5'e basalım bakalım. Bu arada telefonu değiştiremiyor olabilirsiniz. Böyle işte. Benim banner resmim böyle, profil resmim böyle. Evet, bu videomda bu kadar. Görüşürüz. Kestik.